Şimdi şiddetli baş ağrısı yakınmasıyla gelen hastamızın tedavisini yapıyoruz. Baş ağrılarının az bilinen ama bizim çok sık gördüğümüz nedeni kafa tabanından çıkan ve ensede yüzeye gelen oksipital sinirler dediğimiz sinirler. Oksipital nevralji olarak isimlendiriyoruz. Bunların ağrıya neden olmaları konusunda çok net ve kesin bir neden söz konusu değil ama pek çok şey buna yol açabilir. Genellikle sabit bakış, masa başında çalışanlarda, öğretmenler gibi uzun süre ayakta kalanlarda, sağlık çalışanları ve hekimlerde çok sık gördüğümüz baş ağrısı tipidir. Tipik olarak ağrı ense bölgesinden başlar, başın tamamına yayılır ve bazen bu ağrı omuzlar, ense ve sırt bölgesine yayılan şiddetli ağrıya yol açar. Bu ağrının diğer bir tipik özelliği de dinlenmekle geçmemesidir. Özellikle diğer baş ağrıları ya da migren tipi baş ağrıları yattığında sakin ve karanlık bir ortamda istirahatle geçerken oksipital nevraljiler yatmakla ve dinlenmekle geçmez, hatta daha şiddetlendirir. Bu tip ağrılar gece uykudan uyandıran özelliğe de sahiptir. Gece uyku düzenini de bozduğu için hastanın günlük yaşam konforunu son derece olumsuz olarak etkiler.